Aşağıda çevre uzunluğu verilen dikdörtgen şeklindeki kağıdın kısa ve uzun kenarlarının santim cinsinden uzunlukları aralarında asal olmayan birer tam sayıdır. Bu kağıttan bir yüzünün santimetre kare cinsinden alanı asal sayı olan kare şeklindeki bir parça kesilerek alınacaktır. Buna göre oluşturulan kare şeklindeki bu parçanın bir yüzünün alanı en fazla kaç olur diyor. Şimdi şöyle yapalım hemen. Çevre kırk sa Çevre kırk ise ben kırkı ikiye böleyim yirmi. Demek ki bir uzun bir kısa kenarın toplamı yirmi olacak. Peki bir uzun bir kısa kenarın toplamı yirmi ise buraya A diyeyim, buraya da B diyeyim. A artı B yirmi ise neler olabilir? bire on dokuz olabilir. ikiye on sekiz olabilir toplamları. üçe on yedi, dörde on altı, beşe on beş, altıya on dört, yediye on üç, sekize on iki ve dokuza on bir olabilir. Ama bize diyor ki kenar uzunlukları aralarında asal olmayacak diyor. O zaman bunu eleriz. bir on dokuz gitti. dokuz on bir gitti. Aralarında asal olduğu için şunlar da birbirini yok etti. üç on yediler. Şimdi burada birbirine en yakın sayıları seçersem eğer en büyük kareyi oluşturabilirim. O yüzden kenar uzunluklarını sekiz ve on iki seçeceğim. Hocam ben burayı sekiz alacağım. Burayı da on iki alacağım. Yani kısa kenar sekiz, uzun kenar on iki. Peki sekiz demek karekök altmış dört demek değil mi? on iki demek ne demek? Karekök yüz kırk dört demek. Şimdi ben altmış dörtlük ve yüz kırk dörtlük sayının içinden en büyük kareyi oluşturmak istiyorum ama alanı asal sayı olacak. O zaman benim seçeceğim karem şöyle bir kare olsun. Şu şekilde bir kare. Ve bunun kenar uzunluğu asal dediği için altmış üç seçemem, altmış iki seçemem ama altmış bir seçebilirim. Çünkü kenar uzunluğu kök altmış dörtten küçük, kök altmış bire kök altmış bir olan bir karenin alanı altmış bir santimetre karedir. Yani bizden istediği şartı da sağlamış olduk. Yanıt Bursa.